8 Mart günü babası Rasim Öztekin'in ani ölümüyle yıkılan oyuncu Pelin Öztekin, sosyal medya hesabından duygusal bir paylaşım yaptı. Babasıyla çocukluğundan bu yana çektirdiği fotoğrafları paylaşan Öztekin, sanki dün kulağına, "Kal benimle, ben daha o kadar büyümedim," diye fısıldayan ben değildim. O minik kız çocuğu bir gecede büyüdü, diyerek hüzünlendirdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Türk tiyatrosunun usta sanatçılarından Rasim Öztekin, 7 Mart günü evinde geçirdiği kalp krizi sonucu hastaneye kaldırıldı. Yıllardır kalbiyle ilgili sağlık sorunları yaşayan usta sanatçı, 8 Mart akşamı tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Ölüm haberiyle yıkılan Pelin Öztekin ise babasının vefatının ardından bir hafta geçtikten sonra Instagram hesabından bir paylaşım yaptı. Çocukluğundan bu yana babasıyla çektirdiği fotoğrafları paylaşan Pelin Öztekin, paylaşımına şu notu düştü: "Her şey ne kadar hızlı, aynı gidişin gibi babiş. Sanki dün kulağına, kal benimle, ben daha o kadar büyümedim, diye fısıldayan ben değildim. Sen yine erken davrandın kaptan. Yaka iğnesi gibi boynunda uyuttuğun, omuzunda taşıdığın, tekneden denize attığın, elinden tutup maça götürdüğün, babasını hayranlıkla sahnede izleyen, babasını ustası yapıp o yolda ilerleyen o minik kız çocuğu bir gecede büyüdü. Ben sonunda büyüdüm baba, bugün bir hafta oldu, özlediklerinin, ustalarının, dostlarının yanına göçeli. Daha ne çok anı biriktirip, yaşananlara gülüp geçecektik, sen yine bana akıllar verecektin ben, o f f f baba y a a a, diye şımarıklık yapacaktım. Fazla erken değil miydi bu didişmeleri bırakıp gitmek için? Sen benim ilk aşkım, kahramanım, hayranı olduğum dayanağımdın. Babalar kızlarının ilk aşkıdır lafını anlamayanlara inat, o aşk en çok bize yakıştı babiş. Yüzümün, gülüşümün en çok benzediği adam, babam, senin kızın olmak benim için nasıl büyük bir gurursa, ömrüm boyunca senin yolundan gitmek de benim için o kadar kıymetli olacak. Elveda sana benim daimi yol göstericim. İyi ki senin kızınım, iyi ki sen babiş. Seni şimdiden çok özlüyorum. Seni çok ama çok seviyorum Rasoş'um, usta oyuncumuza tekrardan Allah'tan rahmet, acılı ailesine de başsağlığı diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.